Evet sevgili izleyenler, tarımın her alanında emeği olan değerli bir hocamız var yanımızda. Biz kendisini tanıyoruz ama sizlerin tanıması için kısa bir tanıtım istiyoruz sizden hocam. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Siz de tabii bizim standımıza hoş geldiniz.
Sağ olasınız hocam.
Bizler on dokuz Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nde öğretim üyesiyiz. Agrobigen firmamız var. Ee, bu da Teknopark'a bağlı bir firma. Üç hoca, yan şeyde de görünüyor ekranda da. Profesör Doktor İslam Saruhan, Profesör Doktor Rıdvan Kızılkaya ve ben Profesör Doktor İzzet Akça. İkimiz bitki korumacı, böcekçi, bir tanesi bitki beslemeci. Biz Teknopark'la bağlı olarak bu firmayı kurduk. Tabii üniversite bağlantılı çalışıyoruz. Burada bitkilerde pro, bitki besleme ile ilgili eksikleri vesaire araştırmalarımızda gördüğümüz için özellikle Rıdvan Hocam, biz bu işe girdik. Bitki koruma ürünlerine biz bakıyoruz. Bitki beslemeye Rıdvan Hocam. Onunla ilgili bitki besleme ürünleri üretiyoruz bu firmada.
Hocam geçen seneki tarım fuarında sizinle kokarca ile ilgili röportajlar yaptık. O günden bugüne kokarca mücadelesiyle ilgili bir değişiklik var mı? Neler oldu? Kokarca bölgede ne durumda?
Şimdi kokarca bölgede ne durumda dediğinizde evet yine devam ediyor zarar. Ama geçen yılla ve bir önceki yılla kıyasladığımızda çok daha az. Ha buna da neye borçluyuz? Çiftçimiz bilinçlenmeye başladı. Teknik elemanlar, Tarım İl Müdürlüğümüz, bakanlığımız, üniversiteler bu işte biraz daha titiz çalışmaya başladığından bu oran, zarar oranı, bu kokarcanın zarar oranı daha az. Ama çözdük mü değil. Zaten az önce konferansta da belirttik. Bu bir süreç yedi, sekiz belki de dokuz yıl, on yıl sürecek. Bunu başarılı olduğumuzu şunla belirtebilirim. Mesela bizim diğer Batı Karadeniz'e de gidiyorum ben. Yoğun bir şekilde bu yıl. Hendek tarafından randıman yüzde yirmi beş, yüzde kırk civarlarında ve yoğun bir kokarca var. Onlara ben Temmuz ayında mesela bir toplantılarımız oluyor orada. Çiftçiye şunu anlatamadım. Dedim ki arkadaşlar Temmuz ayı kokarca için çok önemli. Lekeli iç için çok önemli. Burada dikkat edip mücadele yapmamız lazım dediğinde yok hocam bu ayda artık biz bırakıyoruz mücadeleyi dediler. Bunu aynısını biz de iki üç yıl önce üreticiler diyordu. Bugün sene Temmuz ayında çok sıkı bir bakanlık elemanları ve çiftçiler sıkı tuttu. Buradaki randıman oranından çok çok daha iyi durumda. Başarımız o yönden bariz bir şekilde görülüyor.
Peki efendim, şimdi mevsim itibariyle hasat da bitti. Ee, artık üreticilerimizin bahçede bu anlamda ne gibi önlemler alması lazım? Neleri gözlemlemeleri gerekir?
Kokarca bazında diyorsak kokarca bazında şu anda bahçede yapılacak bir şey yok. Şimdi kokarca hava soğuduğu için evlere gidiyor. Gerçekten sorun olan yerlerde evlerimizin dış kısımlarında vesairede feromon koyup veya şey yapıp burada popülasyon gerçekten sıkıntı ise, halkımızı da rahatsız edecek düzeydeyse buralara Sağlık Bakanlığı onaylı biyosidaller uygulamamız lazım. Onun haricinde ama popülasyon yoksa burada uygulamaya gerek yok. Kışın bunun belli bir süre sonra zaten büyük bir oranı ölecektir. Bizim kışlık mücadele dediğimizi daha çok ilkbahar girerken, havalar ısınmaya başladığında evlerden çıkarken orada biyosidal uygulamak bugünkünden çok çok daha iyidir. Çünkü şu anda girenlerin en az yüzde ellisi ölecektir.
Yani nokta atışı o tarihlerde mi?
O tarih. Ama bugün de hiçbir şey yapmayın demiyoruz. Yine gerçekten sorun varsa, mesela benim evim var. Basit söyleyeyim, bir bahçeli bir küçük bir evim var. Orada böcek olduğunda benim kızım hemen şunu söylüyor. Baba böcek var, ben gelmeyeceğim. Ne yapmamız lazım? Orada o zaman biz mecburen biyosidal uygulamak zorundayız.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bu yoğunlukta da bize vakit ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimizle bilgilerinizi paylaştınız. İyi fuarlar diliyorum.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ederim. İzleyicilere de teşekkür ederim. Sağ olun.